Merhaba arkadaşlar, S L G Ahşap Tasarım Galerisi'nden her birinize. Ee, yine bir ahşap kase ile karşınızdayız. Epoksi çalışması, ahşap tornasından çıkarttığımız bir ürün. Ee, önceki videolarda da söyledim. Küçük ahşap parçalara kesinlikle kıyıp atamıyorum, yakamıyorum. Ya hiçbir şey olmayacaksa onları bir kabın içerisine doldurup epoksiyle tutturuyoruz. Bir kütle haline getirip, takoz haline getirip onu tornaya verdiğimizde böylesi güzel şaheserler ortaya çıkıyor. Arkadaşlar kanalımızdaki, e, ya kanalımızda demeyeyim de galerimizdeki tüm ürünlere tek bir videoda erişmek isterseniz kanalımızda videolar bölümünde S L G Ahşap Galerisi giriş sunum diye bir videomuz var. Ee, bir de S L G Ahşap Galerisi ön izleme diye uzun bir videomuz var. Şu ana kadar yapmış olduğum tüm çalışmalar bu iki videoda, yani bu videolarda her birinde görülebilir, izlenebilir. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.